Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine önemli haberlerle karşınızdayız. Evet, yanlış duymadınız. Yıllardır süren o büyük bekleyiş nihayet sona eriyor. Ankara koridorlarında konuşulan, umutla beklenen o gelişmeler artık bir fısıltı değil, somut bir gerçek. Yolu gözlenen babalar, kokusu özlenen evlatlar artık yuvalarına dönüyor. Hasret bitiyor. Geri sayım resmen başladı. Peki biliyorum aklınızda hep aynı soru var. Bu kez neden farklı? Neden bu defa güvenelim? Bakın size en önemli gerçeği söyleyeyim. Bu artık bir hükümet lütfu falan değil. Bu ertelenemez bir devlet zorunluluğu. Yani siyasi bir tercih olmaktan çıktı, tam bir mecburiyete dönüştü. İşte bu yüzden bu seferki sözler öncekilere hiç benzemiyor. Rakamlar zaten her şeyi net bir şekilde ortaya koyuyor. Türkiye'deki cezaevlerinde hükümlü sayısı dört yüz yirmi bini aşmış durumda. Yani sistem kapasitesinin tam yüzde yüz otuz sekiz ile çalışıyor. Düşünebiliyor musunuz? Artık sistem kırmızı alarm veriyor ve bu reformu bir tercih değil, acil bir zorunluluk haline getiriyor. Peki devleti bu noktaya getiren tek şey doluluk oranları mı? Hayır, tabii ki değil. Mesele aynı zamanda toplumsal barışı yeniden sağlamak. Milyonlarca insanı aileleriyle birlikte topluma tekrar kazandırmak. Ve tabii ki artık sürdürülemez hale gelen o devasa ekonomik yükü hafifletmek. Bütün bunlar bir araya gelince tek bir sonuç çıkıyor ortaya. Devletin bu vanaları açmaktan, yani tahliyeleri başlatmaktan başka hiçbir çaresi kalmadı. Değişim işte bu yüzden kaçınılmaz. Hatta size daha güzel bir haberim var. O büyük adım atıldı bile. Evet, özgürlüğün ilk dalgası meclisten jet hızıyla geçen on birinci yargı paketiyle çoktan başladı. Bu paket şu an itibariyle on binlerce kişi için o demir kapıları araladı. Peki bu paketin getirdiği üç büyük müjde ne anlama geliyor? Hemen anlatıyorum. bir. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce işlenen suçlar için denetim süresi tam üç yıl öne çekildi. Yani tahliyeler inanılmaz hızlandı. iki. Kapalıdan açığa geçişler çok daha kolay hale geldi. üç ve belki de en önemlisi, o çok beklenen Covid izinleri kalıcı bir hakka dönüştü ve izinde geçen süreler cezadan düşülüyor. Bunların hepsi şu an yürürlükte. Şimdi aklınıza şu gelebilir, iyi de metinlerde hiç af kelimesi geçmiyor. Çok doğru. Ama hukukçuların buna örtülü af demesinin çok sağlam bir nedeni var. Çünkü adı ne olursa olsun yarattığı sonuç cezaevlerini boşaltan, cezaları fiilen kısaltan bir af etkisi yaratıyor. Bakın, sistemin sırrı tam olarak burada. Kağıt üzerinde suç ortadan kalkmıyor, evet. Ama infaz kanununda yapılan akıllıca değişikliklerle, yani denetimli serbestlik gibi kurallarla oynanarak cezaevinde geçirilen süre o kadar azalıyor ki sonuçta aftan hiçbir farkı kalmıyor. Kısacası adı değil, tadı af. İşte sevdiklerinizi evinize getiren hukuki formül de tam olarak bu. Gelin bunu somut bir örnekle görelim. Eskiden altı yıl ceza alan bir kişi bu sürenin ciddi bir bölümünü parmaklıklar ardında geçirmek zorundaydı.
Peki ya şimdi ne oluyor? İşte bu yeni düzenlemeler sayesinde aynı kişi cezaevine sadece girdi çıktı yaparak özgürlüğüne kavuşabiliyor. Bu binlerce kader mahkumu için fiili bir af değil de nedir? Durun durun, heyecanınızı asıl şimdi taze tutun. Çünkü bu on birinci paket sadece bir başlangıçtı, sadece bir fragmandı. Asıl büyük final, o büyük kavuşma anı için takvimler iki bin yirmi altı yılını işaret ediyor. Peki iki bin yirmi altıda ne olacak? Bu ilk adımı tamamlayacak, masada bekleyen o daha kapsamlı düzenlemeler neler? Gelin hep birlikte bakalım. İşte iki bin yirmi altının vizyonu bu. Tam bir temiz sayfa. Mesele sadece dört duvardan çıkmak değil, hayata sıfırdan, umutla yeniden tutunmak. Ehliyetine el konulan şoförler direksiyonuna geri dönecek, sicil kaydı yüzünden iş bulamayan gençlerimiz fabrikalarına, iş yerlerine kavuşacak. Amaç toplumsal barışı kökünden sağlamak. Evet, iki bin yirmi altı. Bu rakamı aklınıza, kalbinize kazıyın. iki bin yirmi altı babasını bekleyen çocuğun bayramı olacak. Eşini bekleyen kadının düğünü, evladını bekleyen annenin vuslatı olacak. iki bin yirmi altı kutlama yılı olacak. Ama şimdi bu noktada bir gerçeğin altını kalın bir çizgiyle çizmemiz lazım. Bu yasal başarı siyasetçilerin bir hediyesi değil. Bu doğrudan sizin yorulmak bilmeyen çabalarınızın, dualarınızın bir sonucu. Bu hikayenin gerçek kahramanları ne siyasetçiler ne de hukukçular. Bu hikayenin kahramanları sizlersiniz. Evet, siz. O yağmurda, çamurda sesini duyurmak için çırpınan, sabırla, umutla bekleyen aileler. Ankara'daki o en sağır duvarları sizin o onurlu duruşunuz, sizin feryadınız delip geçti. Bir mahkum annesinin şu sözleri aslında her şeyi özetliyor. Yıllarca o pencerede açık bırakılan o ışık sonunda yolunu aydınlattı. Devlet bu sesi duydu, bu feryada kulak verdi. O bayram sofraları inşallah en kısa zamanda kurulacak. Yıllardır süren o zorlu bekleyiş artık bir sona ulaşıyor. Unutmayın, karanlığın en zifiri olduğu an, şafağın en yakın olduğu andır. Ve o şafak söküyor. O özgürlük rüzgarları iki bin yirmi altıda çok daha güçlü esecek. Umudunuzu bir an bile kaybetmediniz ve sonunda kazandınız. Şimdi o kapılar sonuna kadar açılırken gelin hep birlikte düşünelim. Toplum olarak bu yeni başlangıcı, bu ikinci şansı nasıl en güzel şekilde değerlendirebiliriz? Yaklaşan bu güzel günler tüm milletimize hayırlı olsun. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine önemli haberler ile karşınızdayız. Evet, yıllardır, aylardır süren o büyük bekleyiş nihayet sona eriyor. Tünelin ucundaki o ışık göründü ve inanın bana on binlerce aile için hasret bitiyor.
Evet, büyük müjde sonunda geldi. Herkesin nefesini tutarak beklediği o yeni infaz düzenlemesini de içinde barındıran yargı paketi meclisten geçti ve yürürlüğe girdi. Peki bu ne demek? Bu on binlerce insanımız için özgürlük kapılarının ardına kadar açılması demek. Bakın, adını resmi olarak genel af koymayabilirler ama getirdiği sonuçlara baktığımızda durum tam olarak bu. Bu parçalanmış ailelerin yeniden bir araya gelmesi, çocukların babalarına, annelerin evlatlarına kavuşması demek. Kısacası hayata ikinci bir şans için atılmış tarihi bir adım. Şimdi gelin bu yeni dönemin ne kadar büyük bir etki yaratacağına rakamlarla bakalım. Çünkü reformun dokunduğu hayat sayısı gerçekten de inanılmaz. İlk gelen bilgilere göre ilk etapta elli beş bin ile yetmiş bin arasında vatandaşımızın tahliye edilmesi bekleniyor. Ama durun, bu sadece bir rakam değil. Bu onların yolunu gözleyen yüz binlerce eş, çocuk, anne ve babanın hayatının baştan aşağı değişmesi demek. Muazzam bir sevinç dalgası bu. Ve dahası var. Bu reform aynı zamanda cezaevlerindeki o yüzde yüz otuz sekizlere varan insanlık dışı doluluk sorununu da kökünden çözüyor. Yani içeride kalanlar için bile yaşam koşulları artık çok daha insani bir hale gelecek. Bu da çok önemli bir gelişme. Peki bu özgürlüğün kapısını hangi anahtarlar açıyor? Gelin hep birlikte infaz sistemindeki o kilit değişikliklere, o can alıcı maddelere yakından bakalım. İşte devrim niteliğindeki değişiklik tam da bu. Lütfen dikkatle dinleyin. Terör ve birkaç istisna dışındaki suçlarda cezaevinde geçirilmesi gereken süre üçte ikiden tam olarak yarı yarıya, yani bir bölü ikiye indirildi. Biliyor musunuz bu ne anlama geliyor? On binlerce dosya yeniden hesaplanacak ve tahliyeler adeta yağmur gibi gelecek. Sadece bu da değil, üstüne bir de denetimli serbestlik süreleri ciddi oranda uzatıldı. Yani cezanın son kısmını evde elektronik kelepçeyle geçirme imkanı çok daha genişletildi. Bu da demek oluyor ki birçok kişi evine beklediğinden çok daha erken dönecek. Ve işte harika bir haber daha. Hani yıllardır herkesin aklında bir soru işareti vardı ya, Covid izinleri, acaba geri çağrılır mıyım korkusu. İşte o belirsizlik ve o korku tamamen bitti. Covid izinleri artık geçici bir durum değil, kalıcı bir yasal hak. Herkes derin bir oh çekebilir. Bu reformun belki de en vicdanlı, en önemli taraflarından biri de geçmişte yaşanan büyük bir adaletsizliği ortadan kaldırması. Geciken adalet sonunda yerini buldu. Bakın, eski sistemde büyük bir haksızlık vardı. Sadece otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte cezaevinde olanlar haklardan yararlanıyordu. Peki ya aynı suçu daha önce işlemiş ama davası sürdüğü için henüz cezaevine girmemiş olanlar? Onlar kapsam dışı kalıyordu. İşte yeni yasa bu akıl almaz eşitsizliği tamamen ortadan kaldırdı. Artık suçu o tarihten önce işleyen herkes cezaevinde olsun ya da olmasın bu haklardan eşit şekilde faydalanacak. İşte gerçek adalet budur.
Ama hepimiz biliyoruz ki özgürlük sadece demir kapıdan çıkmak değildir. Asıl özgürlük hayata yeniden başlarken gerçek bir ikinci şansa sahip olmaktır. İşte bu düzenlemenin en hayat değiştiren kısımlarından biri de sicil affı. Yani ne oluyor? Birçok insanımızın adli sicil ve arşiv kayıtları silinecek. Bunun günlük hayattaki karşılığı ne biliyor musunuz? Artık iş ararken, bir yuva kurarken o kötü kayıtlar önünüze çıkmayacak. Ehliyetinize yeniden kavuşacaksınız. Devlet adeta diyor ki, sen borcunu ödedin, artık hayata tertemiz bir sayfa açabilirsin. Elbette toplumsal vicdanı korumak adına bu düzenlemenin dışında tutulan bazı suçlar da var. Bunu da net bir şekilde belirtmek gerek. Yasa, terör gibi, kadına ve çocuğa yönelik şiddet gibi hepimizin kırmızı çizgisi olan suçları kesinlikle kapsam dışında tutuyor. Ve tabii ki altı Şubat depremlerinde milletimizin canını yakan o sorulu müteahhitler de bu bahar havasının tamamen dışında bırakıldı. Bu da reformun ne kadar dengeli olduğunu gösteriyor. O zaman gelin toparlayalım. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra şunu net olarak söyleyebiliriz. iki bin yirmi altı yılı hafızalara büyük kavuşma yılı olarak kazınacak. Hasretin bittiği, gözyaşlarının sevince döndüğü yıl olarak. Kısacası olan şey şu: cezalar düştü, geçmişteki adaletsizlikler giderildi ve yüz binlerce insanımıza yeni bir başlangıç için tertemiz bir sayfa açıldı. Yepyeni bir hayat başlıyor. Artık yüreğinizi ferah tutun. Sofralardaki o boş sandalyeler dolacak, evlere yeniden neşe gelecek. Yıllardır süren o büyük hasret bitiyor. Gözünüz aydın olsun Türkiye. Gözünüz aydın.